Bir de böyle bakabilir miyiz?
Kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, malumunuz olduğu üzere aday adaylığı başvuru sürecimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son saatler artık. Saat 19 itibariyle bitireceğiz inşallah bugün. Şimdi de Gaziosmanpaşa Belediye Başkan Yardımcımız, Sayın Başkanımız Ahmet Bülbül Bey'in başvurusunu alacağız. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çalışma arkadaşlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları çok sağ olun. Sayın Başkanım, bu fırsatı verdiniz. Çok teşekkür ederiz. Sizin elinizden başvuru alındı belgemizi almak bizim için onur verici.
Ne demek Sayın Başkanım?
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun bizim için de.
Evet, 1974 Kahramanmaraş doğumluyum. İsa Divanlı Mahallesi'ndenim. İlk orta ve lise öğretimimi Kahramanmaraş'ta tamamladıktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini kazandım. 96 senesinde bitirdim. 98'e kadar yüksek lisansımı tamamladım. Sonrasında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde çalışma ekiplerinin arasına katıldım. Ve yaklaşık 15 sene Cumhurbaşkanımızla İstanbul'u İstanbul yapan sorunların çözümünde büyük projelerine katkı sağladık. Onun çözüm ortağı olduk. Onun verdiği talimatları yerine getirdik. İstanbul'umuzda yaklaşık 200 tane şantiyeyi tamamladım. Bunların arasında Haliç Temizliği Projesi'nden tutun, karayolu tünellerine kadar, Bomonti, Dolmabahçe, Sarıyer, Kağıthane, çok büyük projeler. Sonrasında metrobüs inşaatı ile alakalı Kadir Başkanımızla önemli çalışmalar yaptık. Bu süreçte birçok yurt dışı ziyaretim oldu. Buralarda birçok ülkeyi görme, mühendislik yapılarını görme imkanı yaşadım. Ve buradan edindiğim izlenimleri, buradan edindiğim tecrübeleri İstanbul'umuza taşıdık. Sonrasında Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde kentsel dönüşümden sorumlu başkan yardımcısı olarak çalışma hayatımı devam ettirdim. Son 5 senede yaklaşık 10 bin, 11 bin konuta yakın konutu tamamlayarak hak sahiplerimize bizzat yerinde dönüşüm yaparak Gaziosmanpaşa'da halkımıza teslim ettik. Şu anki 6 Şubat depreminden sonra da bu tecrübelerimi özellikle şehrime aktarma noktasında kendi mühendislik ve yönetim anlayışımla taşıma anlamında böyle bir yol haritası çizdim kendime. Bu edindiğim tecrübeleri şehrime aktarmak istiyorum. 6 Şubat depreminden bir gün sonra ben İstanbul'dan buraya büyük bir ekiple, Gaziosmanpaşa Belediye'mizin büyük bir çalışma ekibiyle ve ciddi bir finansmanla yüküyle geldik. Konteyner kent inşaatına hemen başladık. Kahramanmaraş'ın her mahallesine, her sokağına, her köşesine yardım malzemelerimizi dağıttık. Yaklaşık 6 ay boyunca da konteyner kent bitene kadar buradan ayrılmadım.
AFAD tarafından yapılan 100 konteynerinden sonraki ilk konteyner kentimizi de biz hızlıca bitirdik ve vatandaşlarımıza AFAD'a verilmek üzere teslim ettik. Yaptığım çalışmalardan çok büyük onur ve gurur duyuyorum. Bu partinin mensubu olmaktan, Cumhurbaşkanımızın çalışma ekibi olmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Bugün itibarıyla da Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı olarak hem yönetim tecrübemi, hem teknik kapasitemi, hem de siyaset anlayışımı bir Maraş'tan bir evladınız olarak, kardeşiniz olarak buraya aktarmak istiyorum. Bütün gayet ve maksatım Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'ımızın her ilçesine, her noktasına, her yerine ulaşmak istiyoruz. Maraş ciddi bir deprem yaşadı. Yaklaşık 15.000 kaybımız var. Şu an ilçemizin üçte biri yıkılmış durumda. 900 taneden fazla fabrikamız yıkıldı. Öncelikli hedefim tabii ki deprem yaralarını sarmak, kentsel dönüşümdeki önemli tecrübelerimi buraya aktarmak ve en önemli hedefim bunları çok hızlı bitirmek. Belediye başkanlığım nasip olursa, partimiz bu kararı verirse ben 10-12 yıl içerisinde bu konutların tamamını devletimizle beraber omuz omuza vererek ve devletimiz üzerinden yük de alarak kendi finansman kaynaklarımızla, ürettiğimiz kaynaklarla yapmayı, bitirmeyi hedefliyoruz. Bütün altyapıları, sosyal tesisleri vesaire. Bu esnada birkaç gün içerisinde sosyal medyada da yayınlayacağız. Kısmi bir 15 kilometrelik bir metro hattı çalışmamız olacak. Tramvay hattı çalışmamız olacak. Yine 4 adet okul sözünü ben İstanbul'dan çalışma arkadaşlarımdan, belli büyüklerimizden aldım. 2 fen lisesi, 2 Anadolu Lisesi şeklinde olacak. Bunları ilimize kazandırmak istiyoruz. Bütün ilçelerimizin aidiyet hissini, Kahramanmaraş olan aidiyet hissini tekrar kazanmak için ulaşım yolları yeniden icra edeceğiz, yeniden oluşturacağız. Kadınlarımıza çok büyük önem veriyoruz. Ticaretimize çok büyük önem veriyoruz. Gastronominin gerçekten başkenti yapacağız. Nobel'e aday olacak çalışmalar yapmayı hedefliyoruz. Bütün altyapımızı, yollarımızı sadece kentsel dönüşüm olarak değil, kentimizin zarar görmeyen yerlerini de tümden akıllıca ve finans kaynaklarımızı güzel kullanarak yönetmek istiyoruz. Öncelikle master plan çalışmamız olacak. Bu master planı bozmadan bilimsel verilerle şehrimizi genişleme alanlarını, yapılaşma alanlarını belirleyeceğiz. Bahsettiğim gibi bunları kısa bir videomuz var. Birkaç gün içerisinde de sosyal medyada yayınlamak istiyoruz. Depremin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Deprem çok dürüsttür. Hiçbir zaman yalan söylemez. Ve deprem hep tekrar eder aynı yerde. Biz bu bilgiyle depremle alay etmeden Onunla şakalaşmadan depremin bir daha bizi rahatsız etmeyeceği şekilde yapılaşmamızı sürdüreceğiz. Ama halkımızın yaşadığı bu travmayı da, bu ağır yükü, bu psikolojik sorunları da atlatmak için depremin bütün izlerini inşallah devletimizle, hükümetimizle, milletvekillerimizle, partimizle, çalışma arkadaşlarımızla, parti teşkilatı mensup arkadaşlarımızla hep beraber bitirmeyi hedefliyoruz. Bütün hayatım her dakika, her an Kahramanmaraş'ta olacak. Yani bu depremde yaşamış olduğumuz sıkıntı benim hayatımda yaşadığım bütün özel anları sildi attı. Hiçbir yerde neredeyse yaşadığımız anılarımızın olduğu bina kalmadı. Ama bunları tekrardan eski haliyle ve daha iyi bir şekilde yapacağız. Mesele dört duvar yapmak değil, mesele çatı kapatmak değil, mesele insanlara konutlarını verip yaşamlarını sağlamak değil. Evet, bunları yapacağız ama böyle yaparsak Maraş Maraş olmaz. Maraş'ımızı gerçekten kültürüyle, mirasıyla, turizmiyle, her anlamında doğa güzellikleriyle, tarım gücüyle, altyapısıyla, suyuyla her anlamda kalkındıracağız ve bütün değerlerine sahip çıkarak bütün değerlerini halkımıza kazandıracağız. Ben bu konuda siz değerli basın mensubu arkadaşlara, çalışma arkadaşlarıma bu sözüme sadık kalarak görev verildiği sürece çalışma noktasında söz veriyorum. Lütfen sizler de bize güvenin. Hep beraber bu yükün altından devletimizle, milletimizle, çalışma arkadaşlarımızla, partimizle, Cumhurbaşkanımızla kalkalım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim depremde kaybettiğimiz şehitlerimize rahmet eylesin. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bu buralara gelip bizlerin bu açıklamasına şahitlik ettiğiniz için. Sağ olun, var olun. Başkanım, çok teşekkür ederim.
Başkanım hayırlı olsun.
Başkanım bir böyle bakalım.
Abi hep sana baktık zaten abi bugün.
Tamamdır.
Başım bir de böyle.
Teşekkür ederiz.
Hallettim abi, tamam. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Nasip olur da görev alabilirsek, halkımızın teveccühü olursa bu projeleri adım adım her an her yeri şantiye haline getireceğiz. Göreceksiniz arkadaşlar.
Buradayız.
Niye trafik?
Sayın Başkanım.
Mesela Germenik Antik Kenti'ni benim en büyük hayalim, ben söylemedim abi.
Tarihi eserler var. Germenika'yı çıkaramadık.
O şeyde çok özel 100'e yakın proje var da bir 15'ini 20'sini anlatacağız. Bir videomuz var. Mesela Germenik Antik Kenti'ni mutlak surette çıkaracağız. Mutlaka. Germenika'nın özelliği şu, şeyde 10 renk var. Roma'daki Roma müze mozaiklerinde. Gaziantep'teki Zeugma'da 10 renk var, bizde 12 renk var. Ya bunun bize şöyle önemi var. Tarihi Sanatsal bir önemi var. İnsanları buraya getirecek şey o. O renk, iki tane fazla renk. Burada bir şehir var yine depremde yıkılmış. Yani buranın bir gerçeği bu deprem. O zaman da Roma'yı yıkmış. Bu Germanike'yi yıkmış ve altında kalmış. Oradaki insanlarımızın hepsini sağlam güvenli binalara taşıyacağız. Oraya turizm açacağız. Kimseyi de üzmeden yapacağız bu işi. Oradaki insanlarımız da halkımız da mutlu olacak. Şehrimiz de turizm kazanacak. Yani
Hala gün yüzüne çık.